Bu tür bir uygulamanın tüm üniversite öğrencilerimize faydalı olacağını düşünüyorum.
Çok güzel düşünülmüş bu uygulama. Umarım bizim de yararımıza olur.
Yok, henüz duyma fırsatım olmamıştı. Şimdi gördüm ve takibe başladım.
MisafirinVar.
Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ndeyiz. Türkiye'nin ilk ve tek sosyal dayanışma platformu MisafirinVar uygulamasının seminerindeyiz.
Bugün burada girişimcilik ve dijital ekosistem üzerine bir seminer gerçekleştireceğiz.
Servis kazandığım için çok mutluyum. Açıkçası çok öğrenci dostu bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle şehir dışına etkinliklere, seminerlere vesaire gittiğimizde gerçekten kalacak yer bulmakta çok zorlanıyoruz. Özellikle maddi açıdan.
Fikir gerçekten çok güzel olmuş. Bayağı sevdim.
Şimdi İstanbul Marmara Üniversitesi'deyiz. Bu uygulamayı yeni duydum ve içindeki bilgileri öğrenince ne kadar içi dolu ve öğrenci dostu bir uygulama olduğunu gördüm. Keşke okulumun ilk yıllarında böyle bir şey olsaydı ama şu an katıldığım için çok mutluyum. Şimdi etkinliklere bakacağım.
Aslında bu tarz etkinliklerde hani herkesin yararlanabileceği, işte diğer alanda yetkin yöneticilerden tavsiyeler alabileceği etkinlikler bizim çok işimize yarıyor. Aynı zamanda sektörle iç içe geçmiş oluyoruz.
Üniversiteye yeni başlayanlara tek cümlede tavsiyen?
Günü gününe.
Üniversitelilerin sosyal dayanışma platformu misafirinvar nokta com.